Efendim reklamların ardından Beyaz Ana Haber bütün hızıyla devam ediyor. Filipinlere çevireceğiz kameraları. yedi nokta altı büyüklüğündeki bir depremle sarsıldı çünkü. Sarsıntının başladığı anlarda yaşanan o büyük panik kameralara da yansıdı. Herkes korku içinde sağa sola kaçışıyordu. Ülkede tsunami alarmı da verildi.
Sipariş almak için bekliyorlardı ama sarsıntıyla ne yapacaklarını şaşırıp camdan dışarı böyle atladılar. Görüntüler Filipinlerin Mindanao adasında kaydedildi. yedi virgül altı büyüklüğünde depremle sallanan Filipinliler ne yapacaklarını şaşırdı. Şu ana kadar sadece hamile bir kadının hayatını kaybettiği, dört kişinin yaralandığı, dokuz kişinin de kaybolduğu açıklaması geldi. Kütüphaneye ders çalışmaya giden öğrenciler camların parçalanıp dökülmeye başlamasıyla korku dolu anlar yaşadı. Kimi çığlık çığlığa kaçarken kimi de kaderine razı olup olduğu yerde bekledi. Sarsıntılar sırasında bir trafo da patladı. Yeni yapılan bu bina depremin etkisiyle öyle bir sallandı ki düşen beton parçaları herkesi korkuttu. Binaların içinde de durum farklı değildi. Dolu küvetteki su sarsıntıyla birlikte evin içine taştı. Baristalar da sarsıntıda büyük panik yaşadı. Camdan atlayıp müşterilerle birlikte koşarak böyle kaçtılar. Arkadaşlarıyla keyifli vakit geçirmek için dışarı çıkan bu ekip de bardakları sallanmaya başlayınca fark etti depremi. Sonrasında onlar da kaçanların arasına katıldı. Yerin yaklaşık on kilometre derinliğinde meydana gelen depremin binalara ve altyapıya fazla zarar vermediği açıklandı. Ancak deprem ve artçıları yollarda dev çatlaklar oluşturdu. Dev dalgalar adada yaşayanlara zor anlar yaşatırken ülkede tsunami alarmı verildi. Kıyıları sular altında bırakan dalgalardan insanlar böyle kaçmaya başladı. Ama gün içinde tsunami alarmı iptal edildi. Hala deprem hasarının belirlenmeye çalıştığı ülkede bugün meydana gelen yedi şiddetindeki artçı sarsıntı yine büyük korku yaşattı.
Bu haberle birlikte biz de Beyaz Ana Haber'in bu akşamlık sonuna gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir pazar akşamı diliyoruz. Hoşçakalın.